Evet arkadaşlar, daha önceki videosunu çektiğimiz bahçede dikim yapıyoruz. Resul Beylerin yeri. Fidan çukurumuzu kazdık. iki kilo leonardit, iki yüz gram da diğer dikim için hazırladığımız gübreden koyduk. Karıştırdık. Kaldıralım fidanı. Karıştıralım bir içini Onur Bey. Evet. Fidanımızı koyuyoruz. Yanımıza hereyi dikiyoruz. Depelim arkadaşlar, ayakla bir çıkalım üstüne. Sağlam güzelce. Tamam. Şöyle bir can suyu verilecek şekilde düzeltelim. Şimdi arkasından can suyumuz verilecek. Şurada şu şekilde gösterelim. Can suyu vererek geliyor arkadaşımız. Can suyumuz verildikten sonra üzerine tekrar toprak atacağız. Şu şekil. Yaklaşık yetmiş seksen santimden yan olarak kesiyoruz. Evet, hocam boyuyor şu an. Bu boyama işi de kışın bizi donlardan ve zararlı böceklerden koruyacak.